Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün overhead gui veya tag gui de diyebilirsiniz, nametag de diyebilirsiniz. Onu yapacağız arkadaşlar. Sıfırdan yapacağız. Herhangi bir kit kullanmayacağız. O zaman arkadaşlar nasıl yapacağımıza başlayalım. Ama ondan önce arkadaşlar bir tane şey, direkt script'i yazmaya başlamayacağız. Yani nasıl yapacağımızı falan ilk bir geliştireceğiz. Mesela bu bizim kafamız diyelim, tamam mı? Bunun üstünde Surface GUI olacak bir tane, değil mi? Surface GUI'nin içinde de bir tane text label olacak. Surface değil pardon, Billboard GUI'di pardon, çok özür dilerim. Buradan Billboard GUI'yi buluyoruz arkadaşlar. Çok aşağı inmek istemiyorsanız Billboard GUI yazarsınız, direkt çıkar zaten. Bunun içine bir tane text label atıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun içinde var. Şöyle görebilirsiniz ama çok küçük, bu kötü. Tamam mı? Böyle uzaklaştığınızda falan çok büyüyor. Garip olayları var arkadaşlar bunun. Şimdi Billboard GUI'den ilk başta size'ını offset'ten scale'e çekeceğiz arkadaşlar. Veya x'ini de arttırabiliriz. Şimdi ben bunu mesela ne yapayım? 1 yapsam ne olur arkadaşlar? Bunu da 1 yapalım. 1 yaptık. Ne oldu şimdi? Gördüğünüz gibi gene küçük kaldı. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bu gördüğünüz gibi böyle bir çerçeve olarak aldı bunu gördüğünüz üzere. Bunu arkadaşlar şimdi biz text label de aynı şekilde uygularsak olur. Böyle yapalım. Şuradan offset'ini silelim. Şunu da offset'ini silelim. Gördüğünüz gibi tam boyutuna aldı arkadaşlar. Hatta biz bunu şöyle küçültürsek çok daha net olur. Aynen böyle çok daha net oldu arkadaşlar. Şimdi biz şöyle biraz uzaklaşalım bakalım ne oluyor. Küçücük bir şey olarak kalıyor. Biz uzaklaştığımızda gene biraz büyüsün istiyorsak arkadaşlar bunu nasıl yapacağız? Size offset mesela bunu 1 yaparsak yana doğru gidiyor. Şimdi arkadaşlar burada offset'ten de böyle değiştirirsek ne olur? Mesela bunu 250 yapalım. Uzaklaştığımızda gene büyüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Y'yi de biraz büyütmek gerekiyor. Bunu da 150 yaparsak çok, 150 çok oldu. 50 yapalım bunu. 50 yaptık. İdeal mi? İdeal diyebiliriz. Veya arkadaşlar şuradan siz bunları işte böyle ayarlayacaksınız. Bunu biraz şöyle 5 falan yapsak fena olmadı açıkçası. Şimdi bu arkası saydam olacağı için, sadece yazı gözükeceği için arkadaşlar ilk başta background transparency'ni sıfırlayalım. Gördüğünüz gibi text label yazıyor sadece ama onu siz göremiyorsunuz. Şuradan tam şey yapalım. Sonra bunun yazısını ne yapalım? Böyle turuncu bir şey olsun. Şöyle çektik. Kapalı turuncu olması. Şöyle açık Şöyle açık iyi olur bence. Evet, gördüğünüz gibi yaptık. Fakat şimdi biz bunu biraz yukarı çekmemiz gerekiyor. Çünkü kafamızın içinde olur arkadaşlar. Şimdi tekrardan Billboard GUI'nin içinden yapacağız arkadaşlar. Neredeydi? Bir tane offset. Bunu mesela şöyle 1 yaparız. 1 çok az oldu. Şöyle 20 yapalım. Gördüğünüz gibi oldu. 20 ideal, iyi olur bence. Bunun fontunu falan da değiştirelim. Roblox Studio'ya yeni gelen fontları kullanalım hatta. Bir tane vardı, o benim çok hoşuma gitmişti. Hangisiydi o? Bulacağım sanırım. Bu muydu? Yok, bu değildi. Bangers. Heh, buydu mesela. Bu mesela benim gözüme güzel geliyor arkadaşlar. Ben bunu alacağım mesela. Bunu kullanmak istiyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar biz bunu koyduk. Şimdi biz bunu arkadaşlar, biri oyuna girdi mi bunun kafasının üstüne açacağız ve label yerine oyuncunun ismi yazacak. Şimdi biz bunu yapalım ilk başta. Billboard GUI mesela server storage'da kalabilir bence. Server storage'dan kullananlar oyuna giren oyuncunun kafasına yerleştiririz arkadaşlar. Şimdi script oluşturduk. Server script servisi oluşturdum ben. Siz istediğiniz yere oluşturabilirsiniz. Şimdi ilk başta players'a erişmek gerekiyor. Game nokta players. Şimdi her oyuna giren herkes arkadaşlar player'a giriyor. Yani player'da bir tane player olarak oluşturuyor ve ismi falan her şey orada oluyor. Bütün bilgileri. Şimdi players nokta player added event kullandık arkadaşlar biz burada. Player added, yani players'a oyuncu eklendi mi? Yanlış yere yazdık. Şöyle sonuna doğru connect function, buradan player'a bağlanacağız. Şimdi biz buraya player yazdığımız için oyuna giren player'a bağlanacağız arkadaşlar. Şimdi yazdık biz bunu ama biz bunu karakter her spawnlandığında yapacağımız için player nokta character added. Şimdi buna bir connect function yapalım arkadaşlar. Function sonra chr koyalım arkadaşlar. Anlatacağım. Neden bunlar böyle and'ler yanlış yere gitti bilmiyorum ama bir sorun var galiba. Neyse. Şimdi arkadaşlar oyuna players'a oyuncu eklendiğinde bağlanıyor arkadaşlar bunun içine. Player olarak oyuna bağlanan kişiyi aldık arkadaşlar biz. Şimdi player'ın karakteri eklendi mi, o player'a karakter eklendi mi tekrar buna bağlanacak. Biz karakterde CHR kısaltmasını verdik. Şimdi biz o karakterin içinden arkadaşlar kafayı bulacağız. Head. Head'ı bulacağız arkadaşlar. Şimdi ilk başta head'ın içine biz bu billboard GUI'yu yerleştireceğimiz için arkadaşlar İlk başta bu billboard GUI'yi kopyalayalım. Local tag diyelim biz. Local tag diyelim. Local tag eşittir game nokta server storage olacaktı. Pardon. Server storage nokta billboard GUI'yi bulduk arkadaşlar. Şimdi biz bunu bir klon dedik. Tamam mı? Şimdi biz bunu klonladık ama klonladığımız şeyde ne vardı? Label olarak yazıyordu. Biz onu oyuncunun ismi yapacağız. Bunu nasıl yaparız arkadaşlar şimdi biz? İlk bir kopyaladığımız şeye bağlanalım. Server storage'daki şeye bağlanmıyoruz. Kopyaladığımız şeye bağlanıyoruz arkadaşlar. Burası önemli. Kopyaladığımız şeyin içinde arkadaşlar ne var bizim? Text label var. Text label. Text label'e de bağlandık arkadaşlar kopyaladığımız şeyden. Text label'in içinde ne var arkadaşlar? Text var. Text'ten değiştireceğiz. Biz buraya oyuncunun ismini yazacağız. Şimdi text label'den text'e de bağlanalım buradan. Text eşittir ne olacak? Karakterin veya oyuncunun ismi player nokta name yazabiliriz arkadaşlar. Bağlandı. Player name yaptı. Şimdi biz bunu kafanın içine atmadığımız için arkadaşlar bir şey değişmez. Şimdi tag nokta parent. Parent arkadaşlar ben önceki videolarımda anlatmıştım. Tekrardan anlatayım. Şimdi Properties'te görebilirsiniz arkadaşlar. Burada parent var. Parent ne arkadaşlar? Text label'in dışındaki şey. Neymiş arkadaşlar parent'ı? Billboard diye. Biz bunu değiştirip server storage yaparsak ne olur? Server storage'ın içinde olur. Parent'ı umarım anlamışsınızdır. Parent o. Neyin içinde olacaksa. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Kafanın içine açacağız. Chr nokta head dedik. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Play'a basalım ve görelim ne olduğunu. Evet, oyuna girdik arkadaşlar. Ha evet. Çok fazla yukarı gitmiş arkadaşlar. Onu tabi ayarlamadık biz. O yüzden çok fazla yukarı gitmiş. Mesela biz buradan hemen ayarlayalım. Kaç olacakmış ona göre tekrardan değiştiririz. Mesela bunu 5 yaparsak ideal mi? Yani ideal diyebiliriz. Bence 5 ideal. Şimdi biz onu 5 olarak tekrardan değiştirelim. 5 yaptım arkadaşlar. Artık kafamızın üstüne spawn olacak. Şimdi biz şey yapmak istiyoruz. Mesela ben oyunun kurucusu olduğum için ismimin başında owner veya kurucu veya başka bir şey yazacak. Onu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Onu şöyle yapabiliriz.
If deriz. Eğer şu, tabii şu içeri alalım. If eğer arkadaşlar karakterin ismi eşitse Barış İnce'ye, den koyalım sonuna. Şimdi karakterin ismi arkadaşlar Barış İnce eşitse biz ne yapacağız? Yani Barış İnce benim ismim olduğu için arkadaşlar Barış İnce eşitse biz onun önüne owner koyacağız. İçine attım tekrardan arkadaşlar. Şimdi player name'i yazdı buraya ya. Ben önceki videolarımda script derslerinde anlattım. Bu iki tane noktayı kullanacağız dedim arkadaşlar. Onu işte tam da bu kısımda kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya owner, bir de tırnak bırakalım. Bir tane de boşluk bırakalım. İki tane nokta koydum. Bunları birleştirdim. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Karakterin ismi Barış İnce'ye eşitse name tag'inin önünde owner yazacak. Şimdi biz eğer Barış İnce eşit değilse ne yapacağız arkadaşlar? Else koyacağız bir tane. Bunlar neden böyle en başta geliyor bilmiyorum ama bir sorun var herhalde. Değilse ne yapalım arkadaşlar? Biz tekrar aynı şekilde kopyalayalım. Else, yani else ne demekti arkadaşlar? Değilse, yani bu if'e uymuyorsa, yani buradaki şeye uymuyorsa bunu yapıyor arkadaşlar. Barış İnce değilse oyuncunun ismi bunu kullanacak. Barış İnce ise bunu kullanacak. Şimdi değilse arkadaşlar bu player olsun mesela. Oyuncu Barış İnce olsun. Şimdi deneyelim, owner çalışıyor mu? Sonra tekrardan şey deneriz. İsmi değiştiririz. Başka bir isim yazarız. Çalışıyor mu diye bakarız. Gördüğünüz gibi owner Barış İnce yazdı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şimdi stop'a basalım. Buradaki Barış İnce'yi değiştirelim. Mesela Osman yazalım buraya. Osman. Osman yazdık. Yazmayacak mı? Ve gördüğünüz gibi player Barış İnce yazdı arkadaşlar. Bir de şöyle bir olay var. Şöyle göstereyim ben. Gördüğünüz gibi burada tekrardan bir isim spawnladı. Biz bunu nasıl halledeceğiz arkadaşlar şimdi? Stop basını Dummy'nin üstünde göstereceğim. Dummy bizim deneyimiz olacak. Denek olacak bizim için. Bir tane dummy oluşturduk. Gördüğünüz gibi Dummy'nin de ufak bir ismi var. Dummy yazıyor. Şimdi biz Humanoid'e bağlanacağız bu sefer. Buradan arkadaşlar display distance type. Bunu ne yapacağız arkadaşlar? Biz none yapacağız. Gördüğünüz gibi Dummy ismi kayboldu. Biz Humanoid'e bağlanıp arkadaşlar bunu yapacağız. Şimdi ikisinde de çalışacak. Osman ismi Osman'sa da çalışacak. Osman değilse de çalışacak. Şimdi biz bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Tekrardan karaktere bağlanacağız. Çünkü karakterin içinde nokta humanoid.
Then display distance type dedik, eşittir enum. Siz burada şey de kullanabilirsiniz, mesela none de yazabilirsiniz ama ben sağlam almak için arkadaşlar enum yazacağım. Enum display humanoid display distance type diye çıktı arkadaşlar, gördüğünüz gibi nokta koyduk. Gördüğünüz gibi bütün seçenekleri çıktı arkadaşlar. Siz de buradan kullanabilirsiniz. En sağlam yöntem arkadaşlar bu. Hatta diğer taktik çalışmıyor da olabilir artık. Eskiden çalışıyordu, şimdi çalışıyor mu emin değilim. Bunu kullanmanız daha sağlam olur arkadaşlar. Enum'u kullanın arkadaşlar. Yani bu da ufak bir bilgi olsun. Şimdi tekrardan deneyelim. Şu deneyi silelim. Tekrardan play'a bastım. Şöyle tabii kendimizde isim falan gözükmüyor. Şöyle server'a geçip bakacağız. Gördüğünüz gibi hiç isim yazmıyor arkadaşlar. Bunu arkadaşlar siz kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Yani ben bu turuncu rengini kullandım diye sizin de turuncu rengini kullanmanıza gerek yok. Ben bu boyutu yaptım diye sizin de boyutu kullanmanıza gerek yok. Farklı boyutlarda kendi tarzınızda yapabilirsiniz veya bu text billboard GUI'nin içine bir tane fotoğraf falan da ekleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. O zaman bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadığınız kısımları yorumlarda yazabilirsiniz. Size elimden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışacağım. O zaman bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.